Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Aralık 2023 Cuma günü öncelikle tüm takipçilerimizin, bizi izleyenlerin Cumasını kutluyorum. 9 koşulu bir program var Antalya'da. Ancak bu arada tabii başarımızdan da söz etmem gerekecek. Burada 5 Aralık'a kadar olan kısmı değerlendirdiğimiz zaman gerek premium üyelerimiz gerekse takipçilerimize bir hesap ettik 100 bin liradan fazla para kazandırmışız. Zaten yani kazandırıyoruz arkadaşlar. Yani 4 yıldır bu böyle, bizi bilenler de biliyor. Ekibimiz başarılı günlere yaşıyor. Çok güzel günler yaşıyoruz gerçekten. Tavsiyemiz bizimle beraber olan, ister açık yayından olun, ister Premium Star. Premium Star olmanız demek, yani size şöyle söyleyeyim. Bizim yayınlarımızı Premium Star olarak takip edip kendileriyle beraber kupon yapan arkadaşlarımızın kazanma oranı %90, %100, %100 arası. Yani kazanmama ihtimaliniz hemen hemen yok. Hani 300 lira kupon da olabilir, 30 bin lira kupon da olabilir. Ama altının kazanma kapısı şu anda bizim ekibimizin güzel çalışmalarıyla çok şanslı. Bizden geçiyor yani o kapıda bizde. Evet, birinci koşu 14'te başlıyor. Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. 4 numaralı Çağlayan Bey, Sinan Özen'le. 1 numaralı Ateş Ayaz, Özcan Yıldırım. 9 numaralı Yalnız Han, Çağlar Taşçı. Bu arada İzmir yerine Antalya'yı seçti Özcan Yıldırım, onu da belirteyim size. 10 numaralı Angel of Mountains, Kaan Can Gökçe, 2 numaralı Azap Kapı, Vedat Abiş diyoruz. Bu da ilk kez koşacak olan turbo temsilcisine biniyor. 4, 1, 9, 10 ve 2 numaralı safkanlar diyoruz burada. İkinci koşu kısa vade 8, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 7 numaralı Persian Rose, Onur Öztürk'le, 4 numaralı Özengel Mertcan Çelik ve 1 numaralı Akıncı Ayhan Kurşun'la. Evet, burada Akıncı'nın diğerlerine oranla daha ön planda olduğunun farkındayız. Ama biz 7, 4 ve 1 numaralı safkanları diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi AGF oranları çıkmadan yaptığımız için neyi görülüyorsa, neyi hangi at uygunsa onu yayınlıyoruz. Mesela ben size şunu göstereyim. Adana Salı günü Adana ile ilgili Premium Star üyelerimize verdiğimiz bir şablonumuzu göstereyim. Burada birçok Premium Star üyemiz kazandı. Onu söyleyeyim size. 27 bin lira verdi bu altılı. Hani dedi ki 100 binden fazla. Herifler demişler ki ne zaman verdiniz falan hani. Bakın arkadaşlar bizim burada biz 8'i uyardık arkadaşlar. Müslüm Çelik kardeşine Mehmet Selçuk'le Sense Fiato'yla yol açarsa kazanacaktır dedik. Bunu dinleyenler ki bunu alternatif banko verdiğimiz buraya iki at geçtik mesela. Tamam yani burada ikinci at geçtik. 30 ganyandır bu. İkinci at. İkinci atımız. Bunları dinleyenler kazanmış arkadaşlar. Yani burada bunu biz ne zaman yapıyoruz? AGF oranları çıkmadan yapıyoruz bu videoları. O video kuponudur o. Ama son uyarımız da 12 ve 1 arasındaki son dakika şablonlarımızdadır uyarılarımız. Yani son iyice kısaltıyoruz yani bunları ondan sonra. Neyse uzatmayalım. Sonuçta sistemimiz devam ediyor. Burada 3. koşudayız. Maiden dedik 1500 metre. 9 numaralı Adapınar Ethem Dursun Öktem'le ve 6 numaralı Önder Vedat Demir'le banko atacağız. Ekürler, kırmızı ekürleri banko atıyoruz arkadaşlar. Lepistes'ten güzel bir koşu gelebilir ama biz bu şekilde inanıyoruz bu atlara. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Handikap 14 dişiler 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Biraz at yazacağız. Kalabalık tutacağız. Burada 3 numara İsyan Arzum Ayhan Kurşun. 2 numaralı Hattiko Muhammed Mirbilgin. 7 numaralı Ocean Wave Ethem Dursun Ökten. 8 numaralı Rosel'in Galip Yıldız. Evet, isimleri yanlış söylemiyorum. Gökhan Yıldız, özür dilerim. 1 numaralı Miss Emilia Sadık Altay ve 6 numaralı Abide Mine Nurettin Şen güzel kazandı koşuyu. Yani tekrar Antalya'da belki de Antalya yaradı bu hafta yani belki de yenilecek arkadaşlar. Abide Mine'siz geçilmez burası. 3, 2, 7, 8, 1, 6 diyoruz buraya. Evet, 5. koşu handikap 16, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Kaisenberg'den çok iyi bir koşu bekliyoruz. Sevdiğimiz bir safkan. Kaisenberg temsilcisi olarak gayet iyi. Özgün An'dan gelme. 7 numaralı Beliz de Fost, Halil Yolaçıcı. 3 numaralı Turbo Dizel, Çetin Can Polat. 2 numaralı Canım Babam ve 5 numaralı Gülnisa Can Ekürler arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Sansar ve Ethem Dursun Ökten. Ve 4 numaralı Hadi Gel Kaan Can Gökçe'yle. Yani 6, 7, 3, 2 <clears throat> ve 5 ve arkasından da 4 numaralı Hadi Gel mutlaka kuponlarda olması lazım. 1 numaralı Safkan'a ve 10 numaralı Safkan'a da bakacağız.
Şimdilik böyle arkadaşlar. 6. koşu grup 3, 2 yaşlı İngilizler sentetikliyiz 1400 metre grup 3 koşusu. Evet, burada 6 numaralı Madras'ı Özcan Yıldırım'la banko atıyoruz arkadaşlar. Özcan Yıldırım'ın buraya gelme sebebinin de bu olduğunu düşünüyoruz. Madras çok kuvvetli bir safkan. Sentetikte de 2'de 2 mi yaptı? Bakayım bir dakika, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 1 ve 2. Yani 2 tane 2'de 2 dediğimiz 3 sentetik koşunun ikisini kazandı. Birinde de ikinci oldu. Burada çok şanslı gerçekten. Antalya pistini yadırgamaması gerekiyor yalnız. Tek burada bizi düşündüren mevzu Antalya pistine yatkın olması, ama yatkın olmasa bile burada bir şekilde rakiplerin yanında çok çok şanslı arkadaşlar. Yatkın olmadan da kazanabilir yani kısaca. 7. koşu kısa vade 8, 3 yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. Burada 8 numaralı Minik Anne Vedat Abiş'le alternatif olarak banko düşündüğümüz bir safkan. Bu safkanın rakip noktasında 3 numaralı Kaya Fatih Mertcan Çelik, 4 numaralı Kutatku Müslüm Çelik ve 1 numaralı Akmener Mustafa Kemal Kumbasar. 8 alternatif banko 3, 4 ve 1 diyoruz. 8. koşudayız şimdi. Şartlı 4 dişi 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı La Cucaracha Fatih Rüstem Bebek'le ilk atımız. Bu safkanın rakip noktasında Kelpie Fatih Sultan Mehmet Sahası arkadaşlar kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Burada Korean temsilcisinin Korintian pardon temsilcisinin yüz akı resmen. 3 numaralı Anadolu Destanı Mertcan Çelik'le, 6 numaralı Modest Girl Uğur Temur ve 8 numaralı Beroş Müslüm Çelik'le. Yani 4, 1, 3, 6, 8. Bu ayakta daha henüz işimiz bitmedi. Bu ayakta çok acele etmek istemiyoruz şu anda ama bu 5 tane, yani 4, 1, 3, 6 ve 8 değerlendirmeye alınmalı. O ayakta belki bir banko çıkartabiliriz veya bu ayakta belki de kapatmaya kadar gidebiliriz. Şu 5 atı bir önce yazalım. 9. koşu handikap 17, 3 yukarı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Sentetikte günün son koşusu 6 numaralı Extraction arkadaşlar burada. Akın Sözen'le. 3 numaralı North Iron Ayhan Kurşun. 8 numaralı Airfield Muhammed Melih Bilgin. 10 numaralı Beaulieu Halil Yolaçıcı. 5 numaralı King Bora Ercan Çankaya ve 14 numaralı Mandacan burada Gökhan Yıldız. 6, 3, 8, 10, 5 ve 14 numaralı safkanlar diye düşünüyoruz arkadaşlar.
6, 3, 8, 15 ve 14. Evet, bu ayakta da henüz tam işimiz bitmiş değil. Bununla da ilgili AGF oranlarında da bir görüntü sağlamamız lazım. Burada 4'ün de Binus set, 4'ün de burada ilavesi gerekebilir. Notumuzu da alalım ona göre arkadaşlar. Evet, Antalya ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bugün aynı zamanda İzmir var. İzmir'de altı koşulu program var. Hiç yabana atmayın. Çok sürprizlere açık bir yarış günü İzmir. Arkadaşlar, Premium Star üyelerimiz için videomuz izlenebiliyor şu anda. Evet, sizleri de Premium Star üye olmaya davet ediyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan cumanızı kutluyorum. İyi hafta sonları olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.